Herkese merhaba. Bugün Afyon için bir gezi planımız var. Kanalımıza hoş geldiniz.
Şuraya doldurayım bari. Burada bir yer varmış. İlk defa görüyorum. Ben nereye koysam acaba bu
Sanırım keşfedilmiş artık Gazlı Göl. Ne diyorsun?
Ha?
Keşfedilmiş bence artık Gazlı Göl.
Evet. Yolculuk devam.
Ablacığım. Aa, elini uzatıyor anne. Anne elini uzatıyor.
Evet arkadaşlar, geldiğimiz hemen gösterelim size de içini.
Ya arkadaş arabanın vites topuzu gibi burnum dolmuyor ya.
Burası oturma odası. Burada mutfak. Aşağı inelim gel.
İlk önce yukarı çıkaralım. Şu ellerimi bir boşaltayım.
Heyecanla çıkıyor. Burada da yatak odası.
Burada bir yatak odası.
Burası balkon. Nereden giriyorum?
Burada bir balkon. Şöyle göstereyim.
Anne girin. Dı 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 dı.
Kapatsana geri.
Burası banyo.
Burada da iki tane yataklı bir oda.
Bura benim odam. Ay sıcak.
Burada da bizim bir tane küçüğümüz var.
Havuza iniyoruz.
Şimdi havuz tarafına inelim. En alt katta da havuz var.
Ben elimi
Çok sıcak.
Babam bu video
Daha doldurmadık havuzu.
doldu anne, neye bak?
Do- hepsi doldu mu? Dolmamış ki hani. Az bir şey doldurmuşsunuz. Burası havuzu.
Ne varmış burada? Frigya, Aslantaş, Göhnüş Vadisi, Emre Gölü, Frigya Kadın Ürünleri Pazarı, Maltaş. Haydi bakalım.
Anne getir de okuyayım. Okuyayım mı? Aslantaş Kaya Mezarı. Ön yüzünde iki kapı boşluğunun her iki yanında ayağa kalkmış karşılıklı iki heybetli aslan ve ayaklarının altında birer yavru aslan ile kapı üstünde kolları kanatlı güneş kuşu görünümlü hayat ağacını andıran kütle kabartma olarak yapılmıştır. Yılan.
Bu yılan figürüymüş sanırım. Başka bir şeye de benziyor. Çözemedim.
Anne bence bu yılan ama yüzü gözüküyor. Aa, yüzü gözüküyor ya. Bak. Baba. Ama buradan gerçekten bir yılan çıkıyor. Ödüm kopar.
Burayı delmişler bak. Bir şey aramışlar burada.
Ama bulamamışlar. Bak yanmış.
Burayı delmişler. Şurayı kırmışlar biraz. Bir de orada aramışlar bir şeyler. Herkese tekrar merhaba. Afyon e, Frigya tarafındayız. Maltaş'a geldik. Burayı gezeceğiz şimdi. Burası açık bir tapınakmış.
O kadar mıymış? Ha? Orada bir eski insanlar nasıl
Bunu eniştem olsaydı söylerdim.
Bence bu da burada bitiyor Ayşe. Şu taşın üstünde bitiyor burası.
Hayır, ben orada sağa doğru gidiş olabilir.
Sen videoya al sadece. Adamlar şuraya açmış. Bizans kaya mezarları varmış.
Ha, buraya gel. Belki bardak yapsın.
Biz arabayı alıp geldik.
Midas, Yunan'ın haftanın
Furkan abi. İleriden alıp geldim, arabayı getirdim.
Özel arabayla geldi beyefendi.
Uyandı bu, uyanı uyandı. Furkan abi bak şurada fotoğraf.
İlk defa bir beyaz ayakkabımı arkama giydim.
Buradan nasıl? Ha, çıkıyor muyuz?
Geçebilecek misin? Takip edeyim, şey, edecek misin beni? Ben gideyim geleyim mi?
Ben takip ederim seni.
Tehlikeli ama bak. Sola doğru yanaş. Elini ver. Değil mi? Tehlikeli. Dikkat et ortaya. <clears throat> Buradan da yukarı çıkış var.
Ama nasıl gelecek?
Basamak var.
Ama nasıl yukarı çıkacak?
Tam koymuşlar yukarıya.
Sen şunu tut bakayım.
Aman dikkat edin.
Sen keşfet, sağlamsa gelirim.
Tuttun mu? Of çok fena esiyor.
Çünkü şuradan şey yaptık biz, daha yukarısı yok yani. Şuraya da baktık da.
Heh, bu kıyafetle biraz zor.
Aynen şey yapmayın ya.
Siz bakın isterseniz.
Bakayım. Ha, bence orada da çok bir şey yok ya.
Yok çıkılır ya.
Şakir.
Destek vereyim mi?
Ver bakalım bir de.
Dikkat et. Aman dikkat edin ya.
Benim de destek ihtiyacım var.
Ben burada tek kaldım.
Kottan daha rahat olur da esniyor ya. Orada da evet bir yer var.
Elisa beni de çek oradan.
Geniş bir yer.
Ben buradan buraya zor geldim.
Tamam tamam yok ben geri ineceğim aşağı. Bekle. Ama kameranın sende kalması saçma oldu.
Ya alsana o zaman.
Dur geleyim.
Ha, ora, ora gidiyor, orası.
Al.
Dur bekle. Bana şimdi verme. Verme verme. Ah aldım tamam. Kendini sağlam al.
Yo ben de gelirim.
Hayır hayır çıkmayacaksın. Çıkamazsın, boyun yetmez zaten.
Nasıl oldu?
Elisa hayır, aşağısı çukur. Ah.
Deliklerin maksadı neymiş?
Yemek saklama yeri. Öyle yazıyordu.
Ha.
Daha var mı?
İki oda ortada.
Seni de alayım mı yukarı?
Alayım mı seni de yukarı? Çekeyim mi seni yukarı? O zaman geliyorum. Fazla bir şey yok zaten. Tamam. Bekle, bekle bir.
Selam. Ben burada babam yukarıya gittiğinde burada tek kaldım arkadaşlar.
Bekle bir.
Garibanım ben. Ben garibanım. Yanında garibanın yüzü gülür mü? Gülmüyorum.
Kızım kamerayı açısını düzgün ayarla da görsün bizi. Çevir şöyle.
Evet tamam. Bu sefer minik kahraman.
Bura ağrıyor, bak yürüyebilirsin.
Oo, orası da mı var?
Bu kadar. Başka yok.
Çılgın.
Başka bir şey yok.
Nasıl inici?
Ya buradan böyle yürü.
Aa, dur bir dur. Anneme el sallayacağım.
Anne seni görüyor musun? Ver makineye.
Dur ben buradan kendim...
Ben seni çekeyim, sen oradan bak.
Anne! İmdat! Bizi buradan kurtarın!
Hadi.
Ben, ben nasıl ineceğim biliyor musun?
Ha böyle ineceğim.
Hayır öyle inmeyeceğim. Tamam.
Hadi gel. Soldan sağdan ha.
Arkadaşlar yok yok.
Bekle çocuklar bir gelsin.
Benim abi ya. Ben gitmeyeceğim. Sen beni bırakırsan ben daha rahat. Böyle inerim.
Gene de elim burada duruyor.
Geldim.
Öyle mi yiyeceksin kızım? Ayakta inebilirsin.
Yok ayakta inersem yere çakılırım ben biliyorum. Sen sal beni. Ben çıkacağım.
Hadi gel.
Ben çıkıyorum.
Kafanı vurma.
Nerede?
Gel.
Baba şu üst kata da çıkalım.
Ne üstü?
Bir de gel. Şuralarda da tepeler var ya yakında. Oralara da gidelim. Zor bir şey yaptım. Hala şok içindeyim. Ben üst kata
Bir şey yok ki burada.
Şuraya bir çıkalım. Hayır böyle üstlere çıkılıyor yani. Oralara bir gidelim ya. Gezmek için gelmedik.
Baba şuraya gir.
Buraya girmiştik daha önce.
Hadi gel biz de girelim. <laughs>
Giriyor musun?
Evet. Hiçbir şey yok.
Bu kadarcık girmiş.
Evet.
Bak bunlar ne biliyor musun?
Ne?
Bunlar saklama kapları, tamam mı? Bunlara bir şeyler koyuyorlar, erzak koyuyorlar. Böyle. Bunlar da bir şeyler işte yerden yüksek olması için. Erzak, yiyecek içecek için herhalde bir şeyler.
E bunları al alamıyorlar mı şimdi? Ben böyle gelirim alırım.
Ama yani herkes herkesin evine giriyordu demek ki eskiden.
Bu niye buradan çıkıyor geri? Bu orada. Ooo ben. Babu.
Oo, kafamıza düşecek.
Yemin.
Kaçalım.
Kaç. Sol, buradan geçmişler. Sola tehlikesi var. Nerelerden çıkıyoruz, nerelerden giriyoruz. Şu karşılara da gidelim. Ay. Bir şey yok. Bura nere?
Bu da buranın bir kısmı yıkılmış belli ki. Buranın devamı varmış. Bura bir kapalı bir ev gibi düşün.
Ben bunu alt böyle kazarak mı buluyorlar?
Yok, buranın yıkılmış bir tarafı vardır muhtemelen de.
Oha kocaman.
Hadi artık gel.
Bir az önce şuraya çıktık değil mi?
Annengile bakalım. Hı hı.
Hayır, annenin yanına değil de şuraya. <coughs> Meryem Ana. Eskiden o içi böyle mi?
Bilmiyorum, göreceğiz.
İşte gezmedik yer bırakmam. Benim sayemde hepsi arkadaşlar, bakın sizin için çalışıyorum. Yoksa bunlar size video çekmeyecek. Şaka gibi. Şurada video çekeceğim. Bana ver kamerayı.
Al, şarjı bitmek üzere. Burayı da çekelim de şarja koyalım.
Allah Allah. Şuraların hepsini gezeceğim şimdi, bekleyin siz.
Şaka gibi. Bura nere? He, buradan giriliyor. He. Böyle. Gelsene. Oha! Bak bence bu kralın sarayıymış. Haberin olsun, bence bu kra- kralın sarayı.
Babacım burası kiliseymiş, tamam mı? Bizim zamanımızda cami ondan sonra.
Oo, bak oradaki fotoğraftaki yer bura. Gireyim mi?
Dur bak. Gel şura boş. Şey dolu bas.
Boş dedin, dolu dedin abi, burası kapkara.
Bura buraya kadar başka yok.
Boş değilmiş baba.
Bak buralara gelmişler, odanın devamı var mı diye bakmışlar. Ama yok. Gel. Ha burası orası işte fotoğraf
Hayır, fotoğraftaki yer az önceki yerde.
Hayır burası.
Hayır, az önce karanlık bir yer vardı ya.
İşte burası kilise.
Tamam işte. Bak kilise ne?
Ha?
Kilise ne?
Ee, Müslümanlar nasıl camisi var bizim yani?
He, onu, ben de öyle düşünüyorum zaten.
Hristiyan döneminde kilisesi var.
Bak baksana şekillere. Şekillere bakın arkadaşlar.
Tabii ya.
Hello.
Hadi gel.
Evet baba, ne düşünüyorsun?
Güzel. Tarihi yerler işte.
Kaç puan veriyorsun?
Beş.
Ne? Şok oldum. Bak. Hu hu hu. Ya beş saattir gidiyorum ben. Sen beni bilmiyorsun baba.
Nasıl lan?
Kleopatra'nın ev... Acil mağaralara girmem lazım. Ha? Arkadaşlar.
Hı.
Bana su gelmiyor ağla.
Nereden geldiniz? Ankara. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Aşağılarda iniyor mu?
Apartman şey gibi şimdi.